ana ısıtıp prizi voltaj ölçme işbık giriş çıkış giriş araya 3.3 volt Hey negatif yek 2.3 çar çar çarnık çar 3.3 3 volt hayır yek negatif yek voltaj tünü negatif düda voltaj tünü negesya voltaj tünü çünkü tetik almış ne dikrik tetik oh de tetiğe almış ne ki ama remersin tetik almış ne ki çawa imersin ha müfişe kısa ve de serdiot köprüsü diyot köprüsü hı ser serdiot köprüsü tamam Çoğu tetik almış nedir? Bir tetik almış ne? Bir Vat tetik almıştık. Tetik almış ne? Vat tetik almış ne? Vat tetik almıştık. Tıkan. Vat tetik almış ne? Eks. Şase. Şase. و هيلا شاسة هيلا تتيجا مشنك تتيجا مشنك تتيجا مشنك كي تتيجا مشنك غوب ماتت هي يعني الغوب ماتت هي تم شاوية راكة زي اجر راك يعني في هاوي مالدو بين